Ticaret hayatına girebiliyorlar mesela kadınlar.
Girebilir.
Durumuna göre ama hangi durumlarda girebilir? Rastgele girebilir diyemiyorsun. Bunu örnek verirken bizim şeyler ne anlatıyor biliyor musun? Böyle ilahiyatçı milahiyatçı tipler. Hazreti Hatice validemizin ticaretle uğraştı. Lan cahiliye dönemi. <clears throat> Velev ki peygamberlik gelmiş olsa bile tesettür ayeti ta ne zaman gelecek? Bak hicretten sonra gelecek tesettür ayeti. Nereden baksan peygamberlikten sonra bile 10-15 sene var.
Evet.
Demek istediğimi anla bak. Kaç senesi var daha. Düşün peygamberlik 23 sene olduğunu hesap edersen en az bir 15-16 sene vardır orada. 14, 15, 16 o civarlarda neyse. <clears throat> Şimdi direkt şeyini bulmadık. Yerini bilmiyorum yani. Takribi ama 14-15'i görmen lazım fix. Sen o cahiliye döneminden örnek veremezsin. Tesettür ayeti inmemiş. O gerisindeki durumlara ilerisinde vuramazsın. Ama koku satan var mıydı?
Var.
Sahabeden koku satan bir hanım vardı. Hatta eşiyle alakalı bir problemi vardı. Onu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine getirmişti. Hazreti Ayşe validemize söyledi. Hazreti Ayşe validemiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine filan iletmişliği vardı. Hatta koku sattığı için koku satana kokular bulaşır ya, satmış olduğu kokular. O çok üzerindeki o kokulardan da tanınırdı yani, gittiği yerde koku satana bulaşır ya, aynı o hesap. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri tanımıştı yani şu mu geldi yani koku satan şu kadın mı geldi diye sormuştu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Hayır ona yasakla, koku satmayı yasakla, ona söyle ya, satmasın demedi bak, dikkat et. Ama hangi şartlarda satabilir? Hangi şartlarda iş hayatına girebilir? Bu mesela şöyle şeyler var. Hani makineler, imalathaneler oluyor ya, kadınlar birisi bir kıyafetin bir kısmını dikiyor, öteki başka bir kısmını dikiyor, gönderiyorlar, paslaşıyorlar. Hepsi bayan, hani makinelerin başında duruyorlar. Mesela o ortamda erkek yoksa mesela burada olabilir mi?
Evet.
Gayet tertemiz çalışabilir. Burada hiçbir sıkıntı yok. Ama kadın erkek bir ortamda çalıştırmaya başladığında bu sefer yanındaki adamın kalbinin bozuk olduğunu bilemiyorsun. Problem orada. Herkes diyor ki kalbim temiz. Yani bir benim kalbim pis, geri herkesin kalbi temiz zaten bakınca anasını satayım. İşte bu sefer sıkıntı çıkmaya gider. Bu caiz olmaz. <clears throat> Yani çalışabileceği zaman vardır, çalışamayacağı zaman vardır.